İletişim yaşamın her anında var. Doğumdan itibaren başlıyor. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki ilk on saatinde bile yeni doğmuş olan bebek annesiyle iletişim içinde olduğunu sezgisel olarak biliyor. Yaşamın her anında var ve yaşam ilmik ilmik ilişkiler içinde oluşuyor. O zaman şu soru önemli oluyor. Daha sağlıklı bir iletişim içinde olmam için nelerin farkında olmam lazım acaba? Her şeyden önce üzerinde durmak istediğim en temel konu şu. İki insan birbirinin farkına varınca, yani sosyal ortamlarda, birbirimizin farkında olduğumuz ortamlarda iletişim içindeyiz. Bu matematiksel bir aksiyom, bir gerçek. İletişim içinde olmamak mümkün değil. Aynı kaldırımı paylaşıyorsunuz. Aynı odasınız, aynı sınıftasınız, aynı otobüstesiniz, aynı trendesiniz. Aynı kafedesiniz, aynı lokantadasınız. <clears throat> Mutlak iletişim içindesiniz. Bunun farkında mısınız? Benim gözlediğim kadarıyla benim toplumumun insanı bu konuda pek bilinci gelişmiş değil. Size bir anımı anlatmak istiyorum. Ben Amerika'da yirmi beş yıl kaldım. Üniversite öğretim üyeliği yaptım. Ve orada üniversite ortamında bu iletişim içinde olduğu bilinci daha yaygın. Türkiye'ye geldim, seminer veriyorum. otuz üç kişi var. U düzeni halinde oturmuş vaziyetteyiz. Ortada oturan adam, şirketin genel müdürü, yetmiş beş dakika beni şöyle dinledi. Ulan dedim, adam ne demek istiyor acaba? Adama bakmamaya çalışıyorum, gözüm kayıyor. Yani kafam allak bullak oluyor. üç saatlik bir seminer. yetmiş beş dakika sonra ara veriyoruz arkadaşlar dedim. O zaman Türkiye'de salonda sigara içilirdi dedim. Aman sigara içmeyin salonda. Hepiniz dışarı çıkın dedim. Beyefendi dedim. Sizden rica etsem iki dakika kalır mısınız dedim. Hayır dedi. Herkes çıktı. Kapıyı kapattım, karşısına geçtim. Sizden ricam şu dedim. Bana küfreder misiniz? Estağfurullah dedi. Rica ediyorum dedim. Olur mu efendim dedi. Dedim beyefendi yüzüme bakarak Allah senin belanı versin der misiniz dedim. Ne münasebet dedi. <laughs> Beyefendi yüzünüz alasını söylüyor. Adam baka kaldı. Bir beş saniye falan böyle şaşkınlık içerisinde baktı. Sonra yüzüne bir gülümseme geldi. Ya dedi, bizim oğlan da bundan şikayetçi dedi. O da baba ya çok asık suratlısın diyor dedi. Aklıma geldi ama sormadım. Bir de eşinize sorun.
Bakın, benim ülkem böyle insanlarla dolu. Bu insanlar kötü insanlar değiller. Fakat iletişim içinde olduğunun farkında değiliz. Bu çok, çok, çok önemli. Doğuştan böyle değildik. Neden böyle hale geldik konusu ayrı bir konu ve bu konularda ben konuşmak istiyorum ileride ama şimdi değil. Doğuştan çocuk yüz ifadesinin farkında. altı aylık bir bebeğe asık suratla bakarsanız ağlamaya başlar. altı aylık bir bebeğe gözleriniz ışıldayarak, gülümseyerek bakarsanız o da gülümser. Bugün altını çizmek istediğim, sizi temelde baş başa bırakmak istediğim temel kavram şu. İki insan birbirinin farkına varınca iletişim başlar. Yüz ifadenizin farkında mısınız? Asık suratlı mısınız? Durgun musunuz? Hüzünlü müsünüz? Kederli misiniz? Öfkeli misiniz? Kaygılı mısınız? Bu çok önemli bir mesaj. Ne giydiğinizin farkında mısınız? Biliyor musunuz? Ortamdan ortama sizin ne giymeniz gerektiği ile ilgili oluşmuş bir beklenti var. Plajda ne giyeceğinizle ilgili bir beklenti var. Cenazede ne giyeceğinizle ilgili bir beklenti var. Eğer bunun farkında değilseniz toplum sizi kusar. İstediğiniz kadar zeki olun. Matematikte çok güzel neticeler verin. Ama iyi yönetici olamazsınız. İyi eş olamazsınız, iyi vatandaş olamazsınız. İletişim çok, çok, çok önemli. Söylediğiniz söz, tınısı. Çabuk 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 mu konuşuyorsunuz? Böyle konuşurken karşıda anlamıyor, anlamıyor. Farkına varıyor musunuz? Varmıyor musunuz? Yavaş yavaş konuş. Karşıdaki anlıyor mu, anlamıyor mu? Konuşmayın hızı kendi başına bir mesaj. Ne kadar yaklaşıyorsun konuşurken karşındakine? Onun mahrem alanına giriyor musun? Rahatsız olur insan. Ve benim farkında değildim ben yurt dışına çıkıncaya kadar. Kişinin mahrem alanı var. Girme. Mümkün değil ona girdiğin zaman o kişinin rahat ilişki içerisinde olması. Çok önemli. Farkında mısınız? Kullandığınız kelimelerin türü çok önemli. Bütün bunlar insan ilişkileriyle ilgili farkında olmamız gereken yönler. Derseniz ki ya Doğan Hocam, bir insanın olgun bir insan olup olmadığını nasıl anlarım? Bana göre çok açık. Çok açık. İletişim bilinci gelişmiş bir insan mı, değil mi? Ona göre anlarsınız.
İletişim bilinci gelişmiş bir insan bütün bunların sezgisel olarak farkındadır. Neyi, nerede, ne kadar söyleyeceğini, nasıl söyleyeceğini, hangi ortamda ne giyineceğini, yüz ifadesini hepsini bilerek konuşur. Bunu sadece karşıdaki için değil, kendisi için de yaptığının farkındadır. Yani biz sadece karşımızdakiyle değil, esas itibariyle kendimizle de ilişki içindeyiz, iletişim içindeyiz. Ve olgun insan, gelişmiş insan, arif insan kendiyle iletişimini birinci plana kor, önemser. Bugün, şimdi iletişim içinde olduğumuzun farkında olalımın altını çizmek istedim. Yeniden görüşmek üzere.